Kıymetli izleyiciler, bir hafta aradan sonra sizlerle tekrar beraber olmanın onurunu ve gururunu yaşıyorum. Armagedon konusunda, Armagedon Kıyamet Savaşı konusunda yeni bir videoyla karşınızda bulunmaktayım. Bugün size Hızır'ın Musa Aleyhisselam'la yaptığı 3 yolculuğun günümüze olan ilişkisine dair bir illiyet bağı kurmaya çalışacağım arkadaşlar. Bunların hepsi birer öngörüdür, kesinliği yoktur. Anlatacağım şeylerin kimisi işte kutsal metinler, Kur'an-ı Kerim, kimisi Tevrat, kimisi zaman yolcusu olduğu iddia edilen Kırklar Meclisi üyelerinin rüyada veya artık Kırklar Meclisi olduğu için fiziki olarak da tayyi mekan yapmış olabilir arkadaşlar. Tayyi mekan imkanı var onların çünkü. Yani mekanda ve zamanda fiziki bedenle yolculuk imkanları da var Kırklar Meclisi üyelerinin. Bu onların öngörülerinden bahsedeceğim kıymetli arkadaşlar. Dediğim gibi kesinliği olmayan fakat dikkate almamız gereken günümüzde gelişen bir takım olayların da bunu destekler, bu anlatacağım şeyleri destekler mahiyette geliştiğini unutmayalım. Hızır gemiyi deldi, birinci yolculuk. Şimdi Hulusi Yahyagil, Albay Hulusi Yahyagil diye bir zattan bahsedilir. Onun 2007 yılında bir gazeteye ya da dergiye verdiği bir röportaj var. Facebook'ta, değişik sosyal medya mecralarında birazcık emek harcanıp aranırsa bahsettiğim röportajı bulabilirsiniz kıymetli arkadaşlar. Bunun Hulusi Yahyagil Seyyid Osman adındaki dedesinden, yani peygamber soyundan gelen Seyyid Osman adındaki dedesinden duyduğunu iddia ediyor. Bu biraz sonra anlatacağım şeyleri. Dikkat edin, dedesi Seyyid'miş. Demek ki kendisi de Seyyid ve Kırklar Meclisi üyesi olduğu iddia ediliyor bu Albay Hulusi Yahyagil Efendi'nin. Geçen yüzyılın kutbul zamanı, zamanın kutbu yani Zülkarneyn'in bedenlendiği zatın dostlarından olduğu iddia ediliyor kıymetli arkadaşlar. Şimdi isterseniz fazla uzatmadan Hulusi Yahyagil beyefendinin 2007 yılında, şimdi rahmetli oldu zannedersem, verdiği bir mülakatın detaylarına girelim.
Anlatacağım zamanda yolculuk rüyası Hızır'ın birinci yolculuğuyla alakalı açıklayıcı delil niteliğini taşıyor. Olup olmayacağını zamanı gelince hep beraber göreceğiz. Çünkü mutlak gaybı Allah bilir. Bizler sadece epifizle, sezgilerimizle olayları, hadiseleri takip ederek, yorumlayarak bu hadiselerin bu şekilde ceyran edip etmediğini, bu anlatacağım şekilde ceyran edip etmediğini anlamaya çalışırız. Diyor ki Hulusi Yahyagil, Yunanistan diyor bir gün Türkiye'ye saldıracak. Türkiye'ye saldıracak. Ve Türkiye yaklaşık 7 aylık bir süreçten sonra bu savaşı haklı olarak girdiği bu savaşı, yani kendisi mazlum durumda, kendisine saldırılmış durumda girdiği bu savaşı kazanacak. Ve bu savaşı kazandıktan sonra Türkiye haklı olduğu için savaş tazminatı olarak Türkiye Yunanistan'dan Batı Trakya topraklarını geri alacak. Hulusi Yahyagil'in iddiası bu yönde kıymetli dostlar. Daha sonra 3. Dünya Savaşı başlayacak. Yani Ukrayna ve Rusya Savaşı var ya şu an zaten 3. Dünya Savaşı aslında başladı. Daha sonra kuzeyimizde, Türkiye'nin kuzeyinde, yani Türkiye Yunanistan'la savaşıp Türkiye'yi yendikten sonra bizim kuzeyimizde iddiaya göre Rusya ve Ukrayna Savaşı var ya şu anki 3. Dünya Savaşı'nın esasında zeminini teşkil eden savaş. Bu savaşın daha sonra Avrupa'ya sıçrayacağından bahsediyor Hulusi Yahyagil Efendi. Yani Türkiye savaşı kazandıktan sonra Rusya Avrupa topraklarına saldıracak bazı olayların, gelişmelerin neticesinde diyor. Ve Türkiye'den Rusya'ya karşı NATO yardım isteyecek diyor. Fakat Türkiye bir NATO ülkesi olaraktan Yunanistan'la savaştıktan sonra NATO'dan atılmış olacağı için Hızır gemiyi deldi, Yeçüç ve Meçüç. İddiaya göre yeryüzündeki Yeçüç ve Meçüç soyu Rusya ve Çin. Şunu unutmayın, Türklerin içinde de Yeçüç Meçüç soyu vardır. Amerikalıların içinde de Yeçüç Meçüç soyu vardır. Yunanlıların içinde de Yeçüç Meçüç soyu vardır. Yani Yeçüç Meçüç derken sadece Çin ve Rusya olaraktan olayı düşünmeyin. Fakat Kur'an-ı Kerim'deki kasıt şu iddiaya göre Türkiye'nin Yeçüç Meçüç'ün işgalinden kurtulmasından kasıt 3. Dünya Savaşı'na girip Rusya ve Çin tarafından işgal edilmesini önlemek. Yani İlahi bir plan var. Kırklar Meclisi, zaman yolcuları ruhlar aleminde ne yapıyorlardı? Levh-i Mahfuz'da toplanıyorlardı. Onlar ne görüyorlar? Demek ki Levh-i Mahfuz'da Yunanistan Savaşı var. Levh-i Mahfuz'da 3. Dünya Savaşı var. Şimdi Hızır Aleyhisselam'ın özelliği neydi? İlmi neydi? İlmi ledün. Yani dün yaşanmışı bugün bizim fiziki alemimizde değiştirme. Yani iddiaya göre biz ruhlar aleminde zaten tüm yaşayacağımızı Nuh tufanına kadar yaşadık. Nuh tufanıyla insan ırkı mağlup olmuş şekilde, fakat Allah'ın inayetiyle, yardımıyla, desteğiyle Yeçüç Meçüç ırkından ayrılıp dünya başka bir yere taşındı arkadaşlar. Bunu daha sonra detaylarıyla anlatacağım size. Hazreti Nuh 900 artı 50 yıl yaşadı. 900 artı 50 yıl yaşadı. Ayette öyle geçiyor. Yani iddia şudur ki Nuh tufanından önce insan ırkı Sirius ruhlar aleminin ötesinde yaşıyordu. Ruhlar aleminin ötesinde yaşıyordu. Orada zaman çok yavaş akıyor kıymetli arkadaşlar. Çünkü orada bir kara delik var. Yani bu meşhur bir zamanda yolculukla alakalı bir film var. Unuttum adını şimdi. O filmde bir kara delik kenarında 7 saat yaşadığınız zaman dünyanın içinde 7 yıl geçtiğini iddia ediyor. Tabii bunlar bilim adamlarının açıklaması. Neden? Kara delik kenarında kütle çekim kuvveti fazla olduğu için, insan ömrü uzun oluyor arkadaşlar. İşte Serhat Ahmet Tan direkt bunu söylemese de ima ettiği şey şu: 900 yılı Hazreti Nuh başka bir mekanda yaşadı. Yani Sirius'un ötesinde yaşadı. Fakat dünyaya Nuh tufanıyla beraber Yeçüç Meçüç ırkından biz ayrıldık. Aramıza bir set çekildi. Dünyaya taşındık. Dünya şu anki fiziki alemin olduğu simülasyon aleminin başladığı dünya, yaşanmışın tekrar deneyimlenmeye başladığı dünyada zaman eski yaşanmışa göre ne yapıyor arkadaşlar? Hızlı akıyor. Yani şu an esasında daha belki kıyamet kopmadı, fakat bir yerde ruhlar aleminde ruhlarımız hala bir hak ve batıl, insan ve cin savaşı içerisindeler. Bizler de fiziki simülasyon aleminde Nuh tufanından sonra fiziki alemde bedenlenerekten, fiziki bedenle bedenlenerekten bu yaşanmış olan savaşın daha hızlı şekilde deneyimlendiği ve tamir edildiği bir simülasyon alemindeyiz. Yani Yaşanmış olan, eski yaşanmış olan şu an bizim alemimizde şeytanın kazandığı anlar Hızır ve Zülkarneyn tarafından ne yapılıyor arkadaşlar? Değiştiriliyor. Bizim şu an buradaki davranışlarımız, temel tutumlarımız, fiziki alemdeki yaptıklarımız ruhlar aleminde yaşanmış olanı değiştiriyor. Yani yaşanmış olan yaşandı, bitti. Levh-i mahfuza kaydedildi. Fakat filmin son sahnesi, yani filmin sonunda ya iyi kazanır ya kötü kazanır, ya aşıklar birbirine kavuşur ya aşıklar birbirine kavuşamaz, ayrılır. Yani filmin son sahnesi sürekli güncelleniyor arkadaşlar. İnsan ve cin savaşında filmin son sahnesi sürekli güncelleniyor. İddia odur ki Yunanistan ve Türkiye ile ruhlar aleminde bir savaş yaşandı. İddia odur ki Ukrayna ve Rusya ile şu an başlayan, geçen yıl başlayan kriz daha büyük bir savaşa dönüştü ve Rusya ve Çin Avrupa'nın içlerine kadar girdi. Biz bunu nereden görüyoruz bu iddiaları? Zaman yolcularının bize rüya aleminde veya fiziki bedenle tayyi mekan yaparaktan gördükleri şeyleri aktarmasından anlıyoruz. Bunların mutlak doğru olarak kabul etmemiz mümkün değil ama dikkate almamız gerekiyor. Çünkü Allah'ın yeryüzünde, evrende kurmuş olduğu güvenlik sistemi, mekanizması bu. Yaşanmışı hatırla, yaşanmışı hatırla, yaşanmışta yaptığın kötü sonucu, yaptığın kötü şeyi tamir et, değiştir. Yani Hızır ve Zülkarneyn'in ilmi ledün dedikleri kasıtları şu: onlar levh-i mahfuzda yaşanmışı görüyorlar ve bize yaşanmışın geçmişinde daha zamanın hızlı aktığı fakat yaşanmışın henüz yaşanmadığı bir alemde geçmişte yaşanmış, ruhlar aleminde yaşanmış kötüyü tamir ediyorlar. Yunanistan'la savaş bitiyor 7 ay sonra. Zaten bu savaşın adı İslami kaynaklarda Melheme-i Kübra hadis-i şeriflerde geçer. İncil'de de Armegedon Savaşı diye geçer kıymetli dostlar. Bunlar tabi öngörü, bunlar illa olacak diye bir şey yok. Bizler sadece temkinli olma adına şu an bize Allah dostlarının, Kırklar Meclisi üyelerinin anlattıkları şeyleri sizlere aktarıyoruz arkadaşlar. Şimdi Yunanistan'la savaş bitti, Türkiye NATO'dan atıldı ve kuzeyde şu anki Ukrayna-Rusya krizi büyüdü ve Avrupa savaşa girdi. İddia odur ki.
Ve daha sonra Türkiye'den Avrupa yardım istiyor arkadaşlar. Diyor ki sen eski NATO ülkesisin, eski NATO ülkesisin, ne olur gel bize yardım et. Ayet ne diyor? Hızır gemiyi deldi, Hızır gemiyi deldi. Korsanlar yani Yeçüç, Meçüç ırkı el koymasın diye. Şimdi kıymetli dostlar, Hızır Aleyhisselam'ın yetkisi neydi? Yaşanmışı iptal edemez. Yaşanmışın sırasını, zamanını değiştirerekten ilmi ledün dediğimiz ilimle yaşanmışı kazanacak hale gelir. 15 Temmuz'dan beri iddiaya göre kıymetli dostlar, Türkiye Cumhuriyeti Devleti savaşa sokulmaya çalışılıyor. İçimizdeki malum işte o günkü kalkışmayı biliyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanımız, halkın feraseti, Sayın Hulusi Akar'ın ne diyelim kuvvetli sezgileriyle o günü atlattık. Türk ordusunun içindeki aklı selim bir takım insanların da bu kargaşanın büyümesini engelleme girişimleri neticesinde o krizi atlattık kıymetli dostlar. Sözde o gün esasında Türkiye'de bir iç savaş çıkarılacaktı. Bu malum örgüt başarılı olsaydı ve Türkiye zayıfladığı için işgale uğrayacaktı. Fakat Hızır Aleyhisselam artık kimin bedenini kullanıyorsa bu gökbörü dediğimiz kişiyi biz de bilemiyoruz. Sadece Hüseyin Hakkı Kahveci'nin de ifade ettiği gibi onun ismi, onun sırrı H'de saklı diyelim. Bu kadar. Elimizdeki bilgi bu. Daha fazlasını bilemiyoruz. Onun sırrı H'de, Hızır'ın H'sinde saklı. Gökbörü ihtimal odur ki o gün yaptığı hamlelerle, kadim Türk Devleti ile beraber yaptığı hamlelerle, Sayın Cumhurbaşkanımızın da elbette ki bu konuda katkıları olmuştur. İç savaşı Türkiye'de başlatmadılar ve dışarıdan bir müdahalenin önüne geçtiler. Ne oldu? Arkadaşlar o gün savaşa girmedik. Daha sonra bahsettim size cinlerin yardımı diye 2019 yılında da Türkiye'yi savaşa sokmaya çalıştılar. O gün Fransız gemisinin teknolojik imkanları işte kilitlendi. Teknolojisi alt üst oldu. İddiaya göre UFO'lar gördü. Medyaya yansımış bir haber bu. O gün de savaşa girmedi. Hızır'ın buradaki kastı ne olabilir? Düşünelim şimdi. Hızır şöyle diyebilir mi sizce Hızır Aleyhisselam? Yani kullandığı beden gökbörü şöyle düşünmüş olabilir mi? Ben Yunan-Türk Savaşı'nı tarihten yaşanmamış gibi kaldıramam. Bu imkanım yok. Allah bana bunu yapmayı müsaade etmez. Üçüncü Dünya Savaşı'nı da tarihten kaldıramam. Allah bunu bana müsaade etmez. Allah ne vaat etmiş arkadaşlar? Armegedon Savaşı başladığı zaman Tarık Yıldızı'nın dünyaya yaklaşaraktan teknolojiyi durduracağı iddia ediliyor. Teknolojiyi durduracağı, teknolojiyle tahribatın engelleneceği, kötülerin iyilere yapmak istedikleri şeylerin engelleneceği iddia ediliyor. Şimdi Tarık Yıldızı yok ortalıkta. Ne zaman gözüktü? 1 Şubat'ta gözüktü değil mi? Tarık Yıldızı 1 Şubat'ta gözüktü değil mi arkadaşlar? Şimdi iddia odur ki Hızır şöyle düşünüyor. Ben Tarık Yıldızı gelene kadar Türkiye'yi savaşa sokmamam lazım. Tarık Yıldızı geldiği zaman da büyük devletlerle değil küçük devletlerle girip, savaşa girip Hulusi Yahyagil'in de ifade ettiği üzere NATO'dan atılıp daha sonra ben 7 aylık küçük devletle savaşı yaptıktan sonra NATO benden büyük devletlerle savaşmak için yardım istediğinde benim devletimin gücü buna yetmeyeceği için Hızır gemiyi deldi, Yeçüç ve Meçüç, Rusya ve Çin el koymasın diye. Yani Hızır gemiyi, yani gemiden kasıt orada ne arkadaşlar? Yusuf suresinde gemi tabiri devlet olarak geçiyor arkadaşlar. Serhat Ahmet Tan'ın meşhur bir kullandığı ilim var arkadaşlar. Serhat Ahmet Tan Kehf suresindeki kelimeleri Yusuf suresinde hangi anlamda kullanılıyorsa o şekilde yoraraktan bir tefsir yapmaya çalışıyor. Yani Kehf suresinde delinen gemi Yusuf suresinde devlet diye geçiyor arkadaşlar. O kelime orada o şekilde geçiyor. Yani devlet zayıflayınca komşusu Yunan hırslarına dayanamadı. Daha 3. Dünya Savaşı başlamadan önce Türkiye'yi iddiaya göre Allah korusun işgal etmeye çalıştı. Ve Türkiye küçük devleti rahatlıkla Tarık Yıldızı'nın da gelmesiyle beraber, teknolojiyi durdurmasıyla beraber yendi. Bu hadiseyi anlatan şiir nedir? Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Sayın Cumhurbaşkanımıza soruyorlar. Mehdi yeryüzüne, yani Zülkarneyn'in bedenlendiği Mehdi ve Hızır'ın bedenlendiği Gökbörü yeryüzüne nasıl inecek diye Necip Fazıl ödül törenlerinde 2018 yılında soruyorlar. O da devlet büyüğümüz, tabi devletin gizli sırlarına hakim, bizim gibi böyle az şey bilen bir insan değil. Bu şiiri okuyor arkadaşlar. Bir akıl gelecek, bütün akıllar delirecek. YouTube'da var 2 dakikalık Necip Fazıl hadis-i şeriflerdeki yaşanmış yaşanacaklardan, belki de gördüğü rüyalardan esinlenerek yazmış olduğu bir şiir. Gökten üflenen ateş, Tarık Yıldızı. O gün atlılar Put şehrine gediklerden girecek. Ben tabi bilemiyorum Put şehrinden kasıt nedir? Bir şehre, yani bir şehri korumaya atlılar gediklerden girecek. Ne demek istiyor burada? O şehirde teknoloji olmadığı için at ve eşek. İki.
Şimdi Armegedon Savaş Tatbikatı diye Millennium Challenge, 1000 yılın değişimi diye bir tatbikat yapıldı kıymetli dostlar. 2001 yılında Amerika'da yapıldı. Üç tarafı denizlerle çevrili bir ada devleti önemli su yollarını tutuyor. Kritik hem bulunduğu konum hem coğrafi konum hem de yeraltı zenginlikleri bu tatbikatın içinde detaylı olaraktan anlatılıyor. Ve depremlerle ve içindeki siyasi çalkantılarla boğuşan bu devlet bir şekilde zayıflayınca Hızır gemiyi deldi. Yani Hızır devletin zayıflamasına göz yumdu. Devleti nereden çıkardık? Yusuf suresindeki gemi kelimesinin karşılığı devlet. Kehf suresinde gemi, Yusuf suresinde aynı kökten devlet diye geçiyor arkadaşlar. Hızır gemiyi deldi, zayıflattı, korsanlar Yeçüç meçüç el koymasın diye. Hızır'ın ilmi neydi arkadaşlar? Acayip işler, acayip işler. Hızır'ın işi arkadaşlar böyle bizim zannettiğimiz gibi düz kontak, yani güçlü kazanır, çalışan kazanır, şunu yapan kazanır. Bunlar nedir? Dünyada bizim kullandığımız, bizim bildiğimiz bir takım yerleşmiş inançlar. Yani biz hep buna inanmışız. Güçlü olan mutlaka güçlüdür ve güçlü olan mutlaka kazanacaktır. Ama ne diyor? İlahi plan ne diyor arkadaşlar? Güçlü değil, haklı olan. İstiklal Marşı'nda ne diyor? Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Yani diyor ki hakka tapan istiklale kavuşacak diyor. Hakkı, hakka tapan, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Yani dünyada bizim bildiğimiz bir takım yerleşmiş kalıplar, inançlar ruhlar aleminde Allah'ın müdahalesiyle farklı şekilde bu alemde tezahür edebilir, sonuçlar doğurabilir. Hızır'ın deldiği gemi sahile sağ ve salim ulaşacak. Yani zayıflattığı devlet, halbuki zayıflayan devletin yok olması lazım. Ama Hızır'ın ilmiyle, ilmi ledünne sahile sağ ve salim ulaşacak. Hızır'ın zayıflatmadığı sağlam devletler ise Yeçüç Meçüç'ün işgaliyle yani 3. Dünya Savaşı'nda zor durumlarla karşı karşıya gelecekler. Zaman yolcularının, yani bir Hulusi Yahyagil, Albay Hulusi Yahyagil adında bir zaman yolcusu, Kırklar Meclisi üyesi olduğu iddia edilen kişinin anladıklarından bu neticeyi çıkarıyoruz.
Türkiye zayıflıyor, 15 Temmuz'dan beri zayıflıyor. Bir şekilde savaşa sokulmaya çalışılıyor. Ama Hızır ilmi ledünne savaşı iptal etme yetkisi olmadığı için gireceği savaşın sırası önce 3. Dünya Savaşı'na değil Yunan Savaşı'na girmesi gerekiyor. Ve Hızır gireceği savaşın zamanı Tarık Yıldızı gelmeden savaşa girmemesi gerekiyor. Neydi o şiir? Atlılar put şehrine gediklerden girecek. Bir akıl gelecek, bütün akıllar delirecek. Bir devrim evvela devrimi devirecek diye Sayın Cumhurbaşkanımız biliyorsunuz çok güzel şiir okur kendisi. Allah vergisi bir sesinin güzelliği var. Bu şiiri kendisi Zülkarneyn Aleyhisselam'ın bedenlendiği Mehdi'nin ve Hızır Aleyhisselam'ın bedenlendiği Gökbörü 19 olan ya da hadis-i şeriflerdeki ifadesiyle Kahtani'nin yeryüzüne indiği günü anlatan bu şiiri kendisi bize okuyor arkadaşlar. YouTube'da bir devrim devrimi devirecek ya da bir akıl gelecek, bütün akıllar delirecek diye YouTube'da taratırsanız Sayın Cumhurbaşkanımızın o güzel okumasıyla, yorumuyla, şiiri yorumuyla dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi birinci yolculuk anlaşıldı. Hızır devleti zayıflatıyor. Devletin zamanını, savaşa giriş zamanını kontrol altında tutuyor. Ruhlar aleminde yaşanmış olanın giriş zamanını kontrol altında tutuyor ve Hızır zayıf olan geminin, delinmiş geminin sağ ve salim kıyıya ulaşmasını sağlıyor. Bu Hızır'ın birinci yolculuğuydu. NATO'dan atıl, 3. Dünya Savaşı'nda Çin ve Rusya gibi iki devin karşısına seni çıkmak için çağırdıklarında ben sizin üyeniz değilim, ben zayıf olanla savaştım. Ne zaman savaştım? Tarık Yıldızı geldiği zaman savaştım. Tarık Yıldızı ne zaman geldi? Allah korusun tabii, bizim böyle bir temennimiz yok. Ama iddia nedir? Biz ruhlar aleminde yaşanmış olanın mutlaka yaşanacağı bir simülasyon alemindeyiz. Fakat ders alınıp tamir edileceği bir simülasyon alemindeyiz. Yani bizler elbette bunların yaşanmasını istemeyiz. Ama eğer yaşanacaksa da Hızır gibi mutlaka kazanarak bu süreci atlatmayı isteriz. Acayip işlerle kıymetli dostlar.
Delik olan gemi kazanır, delik olmayan gemiler perişan olur. Çünkü onlar 3. Dünya Savaşı'na girmekten kurtulamaz. Ama Türkiye Yunan'la savaştığı ve NATO'dan atıldığı için Türk halkı da çok üzüldüğü halde bu süreçten zayıflayarak ama yıkılmadan, yok olmadan kurtulur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhurbaşkanlığı forsunda ne var arkadaşlar? 16 yıldız, yani 16 Türk Devleti. Türk Devleti, Türkiye Cumhuriyeti Devleti dışında 16 kez yıkılıp yeniden her seferinde daha güçlü kurulan bir devlet örneği yok. Bunun sebebi ne arkadaşlar? İşte Sayın Cumhurbaşkanımız her gün konuşmalarını yaparken Sirius'un ortasında olduğu Cumhurbaşkanlığı forsunun önünde konuşma yapıyor. Bazen bazı arkadaşlar diyorlar ki ya sen bu Hızır işini biraz abartmıyor musun? Vallahi devletin en üst makamı, mevkii kim? Sayın Cumhurbaşkanımız değil mi? Ondan üstünü var mı şu an fiziki alemde, kanunlar bazında yani? Fakat her gün Sirius'un yıldızının olduğu bayrağın, sancağın önünde konuşma yapmak zorunda. Bu neden kaynaklanıyor arkadaşlar? Bu ülkenin kurucu ve koruyucu iradesinin Sirius yıldızı, yani Hızır Aleyhisselam olmasından kaynaklanıyor kıymetli dostlar. Şimdi birinci yolculuk bitti.